Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size FC51 serisi cihazlarla, özellikle bu videoda FC51'i bahsetmek istiyorum. Ancak aynı zamanda bu parametreleri de diğer frekans konvertörlerimizde, VLT serisi frekans konvertörümüzde 51, 101, 102, 202, 302, 280 frekans konvertörlerinde de kullanabilirsiniz. Ama ben özellikle FC51'de bahsetmek istiyorum bu konuyu. Şimdi bu konu nedir? Push butonla hızı azaltıp artırma. Şurada resmetmeye çalıştım burada ama tekrar bahsedeyim. 12 nolu terminal artı 24 volt çıkıştır. 18 fabrika ayarında start. 27, 29 ve 33 nolu inputları kullandık. Şimdi buradaki ana amacı söylüyorum. Bahsetmek istiyorum. 24 volt aldık. Push butonun 1'e girdik. Mor ile devam ediyorum. 27 hızı artır. 29, 24 tekrar diğer push butonla devam ediyor. 29 nolu input'a giriyor. Hızı azalt. Aynı zamanda start stop içinde 12 ile 18'i köklememiz gerekiyor. Şimdi buradaki push buton mantığını bildiğiniz gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. Basılı tuttuğunuz kadar hızı artırır, basılı tuttuğunuz kadar da hızı düşürür. Kalıcı değildir. Kalıcı olmadığı için push buton diye isimlendirilir. Şimdi parametrelerine bakalım öncelikle. 14-22 parametresini fabrika ayarına dönmeyi öneriyorum. Sağ üst tarafta gelecek ekranda fabrika ayarları nasıl döneceğiyle alakalı bilgi var. Sonrasında şuradaki listeye de hemen güncel olması için 1.29 parametresini 2 yapar isek motor tanıtma. Bu da özellikle bahsetmek istiyorum. Dönmeden. Fabrikaya dönüp enerji verdikten sonra tekrardan 1.20 grubunda motor gücünü, voltajını, frekansını, akımını, devrine girip sonrasında 1.29 parametresiyle de motor tanıtma işlemini yapalım. Motor tanıtma işlemini yaptıktan sonra bir önemli nokta, motor burada dönmeden motor tanıtma yapacak. DC akım basarak empedansını, reaktansını ve direncini hesaplayacak. Toplam empedansını da baz alarak bir matematiksel modellemeyle motor kontrolü gerçekleştirmiş olacak. Burada 2 yaparsanız dönmeden 3 yapar iseniz manuelinden gördüğümüz gibi dönerek motor tanıtma yapıyor. Otomatik motor tuning isimlendirilmesi burada. 2 dönmeden, 3 dönerek motor tanıtma işlemini yapar. Motor tanıtma işlemini yaptıktan sonra minimum maksimum referans aralığına girelim. Kalkış ve duruş rampasına girelim. Sonrasında ise minimum ve maksimum çıkış frekanslarına girelim. Dijital inputlara geldiğimiz zaman 5-10-8 olarak ayarladım. Bu bana starttır. Default'unda parametre, fabrika ayarlarında böyle gelir. 5-12 parametresini 21, yani 27 nolu input'u hız artır, speed up. 5-13 parametresi ise 29 nolu terminale denk gelir. Onu da 22 yaparsak speed down, hız azalt anlamına gelir. Şimdi burada önemli olan bir nokta, çalışma mantığını bahsetmek istiyorum. Biz push butona bastık. Örnek veriyorum. Basmadan önce şu anki şekliyle push butonlara basılı değil. 24 Hz'de dönüyor. Ben hız artır tuşuna basılı tuttuğum kadar artacak. Örnek vereyim, 43 Hz'e geldi. Çektim. Çektikten sonra eğer ben 33 nolu input'u sürekli vermez isem, şu anda gördüğünüz gibi 12 ile 33 köprülü. Yani buradaki hız sabitle, freeze, yani hızı orada tut. Nerede bırakıldıysa orada tut. 43'e geldi. Bu freeze köprülü olmazsa 24 Hz'e tekrar düşer. Diyelim ki hızı azalttık. 24 Hz'den 10 Hz'e düşürdük. Burası 12 ile 33 köprü ise tekrardan 24 Hz'e çıkar. Bunun mantığı budur. O yüzden freeze sinyali sürekli gelmek zorunda. 540 parametresinden de bir tane röle var. Bu rölenin de arıza olarak seçebiliriz. Şimdi bu cihazımızda bir röle var ama dijital output'u da bir çıkış 24 volt çıkış olarak kullanıp bunu ilgili sinyale kullanabiliriz. Bunun için de 690 parametresi 42 nolu terminaldir. Bunu 2 yaparsak buradaki terminali ben dijital çıkış 692'de bu dijital çıkış hangi durumda versin? Çalışınca. Onun için de onu 5'e ayarlarsam, 692 5'e ayarlarsam 42 nolu terminali dijital output olarak alırım. Burada gördüğüm gibi şuradaki 42'yi 690 ve 692'yi kullanarak bir 24 volt alırım. Bunu sinyalde kullanırım. Röle çektirmede kullanırım. Ben bunu ne yaptık burada? Bir tane rölesi var. Burada bunu arıza 42 çalışıyor. 27-29'u hız artır, hız azalt. 27 ve 29 hız artır, hız azalt. 12-18 start. Şimdi Burada resimde de gördüğünüz gibi cihazın kendi üstünde panel ile bunu parametrelerine gireceğiz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.